Abi ben dün oyuncak vardı. Yanlışlıkla oraya girdim. Sonra abi bana itledi. Çay üstüne döktü. Sonra ben kaçtım. Ayakkabı da orada kaldı. Sonra benim arkamdan fırlattı. Yok, ben tek yerde kaldım. Sonra çay döktü bana. Sonra ben kaçtım. Sonra dışarıdaki abiler bana yardım etti. Tuttu böyle. Bana suyu çay döktü. Sonra ben kaçtım. Bir şey ayakkabı orada kaldı. Ben kaçtım. Dışarıdaki abiler bana yardım etti. Evet, tutuklu. Bir de ilk önce etledi, sonra tuttu, sonra döktü.
Saat 9-10 gibi böyle bir evdeyim. Geldi benim çocuk, sırtına tamamen çay, su varsa geldi bana, anne bir yandım dedi. Sonra ben kalktım, hemen koştum çocuğunu yıkadım, elbiseni çıkardım. Dedim ne oldu sana Yazan? Yaktı dedi. Nasıl yandı dedim. Anne ben oynuyorlar ya yanlış bir yere girdim. Öyle benim bir adam geldi, korkuttu bana. Ektirdi aşağıda, sonra tuttu çayın üstüne döktü. Ben bu kadar biliyorum. Sonra kaçtı, ağlamaya kaçtı. Ayakkabı da arkanızda kaldı. Sonra abiye fırlattı ayakkabı arkanızda. Çıktı, ağlamaya çıktı dışarıda. Bir arkadaşlar geldi, aldı, götürdü hastahaneye, yardım ettiler. Allah razı olsun. Tedavi de yaptılar. Allah bin kere razı olsun. Şikayet ifade verdim karakolda, evet. O gelmişler de o konuyu kapatmak istiyorlardan. Yazan diyor ki ben video çıkartacağım sana. Kendi kendi şey döktü. Böyle yani abiye tutmadı, şey dökmedi sana. Öyle anlatmışlar bana.